Eğitimcileri hadis ve ayet okumaları için sahneye davet ediyorum.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Allah'a inandıktan sonra onu ortak koşmaz. Farz namazı kılar, farz zekatı verir, Ramazan orucunu tutar, dinleyip itaat eder ve bu hal üzerine ölürse cenneti hak eder.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğuna göre şüphesiz yok ki Allah Teala kıyamet günü şöyle buyurdu. Benim rızam için birbirini sevenler nerede? Benim gölgemden başka gölgenin bulunmadığı bugün de ben onları kendi gölgemle gölgelendireceğim.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Selamlaşınız ki aranızdaki kin ve nefret gitsin, hediyeleşiniz ki birbirinizi sevesiniz ve içinizdeki düşmanlık hissi gitsin.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kardeşinle düşmanlığa varan tartışmaya girme, onunla kırıcı şekilde şakalaşma ve ona yerine getiremeyeceğin sözü verme.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona hainlik yapmaz, ona yalan söylemez. Onu zor durumda yüzüstü bırakmaz.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sevdiğin kişiyi ölçülü sev, bir gün gelir düşman olabilir. Düşmanlık yapan kimseyi de aşırı kin besleme, bir gün gelir o da dostun olabilir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Size yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir iş söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayın.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim bir Müslümanın dünya sıkıntılarından birini giderirse Allah da onun kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir. Kim darda kalan bir kimsenin işini kolaylaştırırsa Allah da dünya ve ahirette onun işini kolaylaştırır. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da dünya ve ahirette onun ayıbını örter. Kul kardeşinin yardımında olduğu sürece Allah da onun yardımcısı olur.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hiçbir şeye Allah'a ortak koşmayın ve namazı da bile bile terk etmeyin. Kim namazı bile bile terk ederse dinden çıkmış olur.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Üç özellik vardır ki bunlar kimde bulunuyorsa o imanın tadını tatmış demektir. 1. Allah ve Resulünü herkesten fazla sevmek. 2. Sevdiğini Allah için sevmek. 3. Allah kendisini küfür bataklığından kurtardıktan sonra tekrar küfüre dönmeyi ateşe atılmak gibi çirkin görmek.
Bir bedevi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelerek sorar. Kıyamet ne zamandır ey Allah'ın Resulü? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamete ne hazırladın diye sorar. Bedevi Allah'a ve Resulüne sevgimi hazırladım der. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne güzel şey hazırlamışsın. Çünkü kıyamet günü insan sevdiğiyle beraberdir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kardeşinin başına gelen kötü bir şeye sevinip gülme. Sonra Allah ona merhamet edip seni o şeyle imtihan eder.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir Müslümanın din kardeşinden 3 günden fazla küstürmesi helal olmaz. Onlar birbirleriyle karşılaşırlar da biri bu yan diğeri öbür yana yüzünü çevirir. Halbuki bunların en hayırlısı önce selam verendir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.